Arkadaşlar, kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kovanın içi bu şekilde. İki tane çıta koymuş arkadaşım. Arayı boş bırak. Arkadaşlar, ben Ferhat Bal, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi yukarıya dağa koymuş olduğumuz arı kovanlarının bir tanesine arı gelmiş. O şekilde bana haber geldi. Yine ben kontrol etmekte işten güçten geç kaldığım için geleli de tahminim bayağı olmuş. Hadi bakalım, şimdi onları kontrol etmeye gidiyoruz. Şöyle güzel bir doğa videosu olacak. Bu arada da arı kovanlarını kontrol etmiş olacağız. Oğulu yakaladıysak onu da size çekeceğim, göstereceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an mekana giriş yaptık. Bakalım kovanları kontrol edeceğiz. Oğul gelmiş mi gelmemiş mi? Kamerayı kapatmayacağım. Şurada iki tane kovan vardı arkadaşıma ait. Bir tanesi de bana ait. İlk onlara bakalım.
Şurada görebiliyorsanız arkadaşıma ait bir kovan var. Birazdan oraya da geçeceğim. Ona da bakacağım arkadaşlar. Evet, arkadaşıma ait olan şu an burada yok. Büyük ihtimal arı geldi. Onu götürdü. Buna da bir arı giriş çıkışı var ama götürülen arılardan kalanlar mı yoksa arı mı geldi bilmiyoruz. Öyle yoğun bir giriş yok. Bir tane girdiğini gördüm. Evet, şu an evet buna arı gelmiş galiba arkadaşlar. Hep beraber açıp kontrolünü yapalım. Gerçekten de arı gelmiş arkadaşlar. Buraya bu arada ayı geldi arkadaşlar. Bakın bu çıtayı görüyorsunuz. Bu çıta yarım. Benim bunu götürmem lazım. Kovanları devirmiş, içindeki çıtaları kırmış. Arkadaşım söylemişti bana. Dedi ki ben dedi oradaki petekleri falan düzelttim dedi. Öyle o şekilde koydum dedi. Evet, buna da arı gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu sene yakaladığım 5. oğul arkadaşlar. Beşincisi de bu. Yani şöyle bakarsanız bir çıtanın üzerinde duruyor ama hemen hemen bir 3 çıta, 4 çıtaya yakın, 2,5-3 çıta diyelim, 4 çıta demeyelim de 3 çıtaya yakın bir arı görüyorum ben bunda. Çıtanın tabi diğer tarafı da böyleyse. Evet, buna çıtalarını falan düzeltmek lazım. Çıta getirmek lazım. Keşke yanımızda getirseymişiz. Şimdi şuradaki kovanı görebiliyorsanız onun yanına geçeceğim. Video çok uzun olmasın diye kapatayım. Oraya geçtiğimde tekrar açayım ben kamerayı. Arkadaşlar geldim karşıdan göstermiş olduğumuz kovanın yanına doğru. Bunda güzel bir arı olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü daha yanına gelmeden o benimkine bir iki tane giriş oluyordu ama bu arkadaşıma ait bir kovan. Buna yoğun bir şekilde arı giriş çıkışı var. Aşağısı da şöyle arkadaşlar. Rahat bir 15-20 metre civarında bir yükseklik. Allah göstermesin düşmeyelim video çekimi yapacağız diye. Evet, arkadaş tam öyle bir yere koymuş ki bakın şöyle şöyle daha da yükseliyor. Bakın kovanın önüne durunca hemen arılar geçti. Şöyle arıların giriş çıkışını önce bir çekeyim size. Bunda arı var, evet. Güzel bir arı. Herhalde bir 6-7 çıtalık bir arı var tahminim.
Evet, içine girip çıkan arıları gördünüz. Arkadaşlar, kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kovanın içi bu şekilde. İki tane çıta koymuş arkadaşım. Arayı boş bırakmış. Tekrar 3 tane bir çıta koymuş. Arı müthiş bir şekilde araya petek örmüş. Bunu yapmasının bir sebebi bir deneme yapıyor kendince. Buradan bu arıyı götürmeyi düşünmüyor. Kendi bakın şöyle görebilirseniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani kara kovan balı doğal, tamamen doğal bal yaptırmaya çalışacak burada. Şöyle hep açabilsem de size çeksem. Bu arada yanımda maske falan yok. Sokulmayalım. Bakın. Arı da gerçekten güzel bir arı arkadaşlar. Kafkas melezine benziyor. Fazla da rahatsız etmeyelim. Kendimize ait de değil. Ha, arkadaş da aramızda bu tür konularda sıkıntı olmaz da. Elin arısını çok da karıştırmanın bir anlamı yok. Ben siz arı severlere de bunu da çekip göstermek istedim de. Şöyle manzarayı tekrar şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, yılın son oğulu diyelim. Yukarıdaki kovan videoda da söylediğim gibi bana ait. Bu arkadaşıma ait. Ben yukarıdaki kovanı götürdüğümde tekrar kovan koymayı düşünmüyorum. Gelmez, gelse bile bir işe yaramaz bu saatten sonra. Kışın büyük ihtimal ölür. O yüzden tekrar kovan koymayacağım. O yüzden de yılın son oğlunu yakaladık diyelim. Karşıdan bana acayip güneş vuruyor. Ben şöyle gölgeye doğru geçeyim. Biraz da bir şeylerden arı hakkında, oğul yakalama hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Ondan sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar.
Düşmeyelim aşağıya. Şöyle gölgeye geçelim. Arkadaşlar bölgenizde bu tür yerler varsa, bu tür olmasına da gerek yok. Bölgenizde güzel bir bahçeniz varsa, evinizin yanı müsaitse oralara bu şekilde kovan koyabilirsiniz. İçine oğul kokusu sıkmayı unutmayın. Arı marketlerde, arı malzemesi satan yerlerde bu tür kokular var. İsteyin. Ben şimdi buradan isim vermeyeceğim. Ben şunu kullanıyorum falan. Birçoğunu kullandım aslında arkadaşlar. Birçoğu faydalı. Bunu kendiniz de yapabiliyorsunuz. Oğul otu diye bir ot var. Melisa diğer ismi. Esas ismi Melisa. Arıcılar arasında da oğul otu diye de bilinir. Bu ottan da yapıyorlar ama tabi hazırı daha basit. Uğraşmıyorsunuz. Çok pahalı bir şey de değil. Önceki yıllarda 15-20 liraydı da şimdi de olsun olsun 50 lira, 100 lira olsun. Ben bu yıl almadım. Benim evde geçen seneden kalma vardı. Bu şekilde koyup yakalayabilirsiniz. Arıcılık güzel bir hobi, zevkli bir hobi. Gerçekten insanı şehrin stresinden, gürültüsünden uzaklaştırır. Ticaret yapmak değil arkadaşlar. Para kazanmak da değil. Bir tane kovan, iki tane kovan besleyip onun başına gidip onların çalışmasını seyredip onlara bakım yapıp rahatlarsınız, stres atarsınız. Bir de bir konuya daha değinmek istiyorum. Ben 1000 aboneye bir kovan arı diye bir video paylaşmıştım. Biliyorsunuz arkadaşlar. Önceden izleyen arkadaşlar bilirler. Arkadaşlar ben sözümden kesinlikle dönmüş değilim. 1000 abone olursak. Benim kaç abonem olduğunu baktığınızda görüyor biliyorsunuz. 400 civarı bir abonem var. Daha 1000 aboneye bayağı bir var. 1000 abone olursak ben sözümde duracağım. Ankara içinden bir kişiye bir kovan arı. İl dışından bir kişiye de, hatta olmazsa onu 2 kişi 3 kişi de yaparız. 5 tane ana arı gönderecektim. Mesela il dışından bir kişiye de şöyle yaparız. 5 adet ana arı, diğer 5 kişiye de birer adet ana arı da yapabiliriz. Bunda hiç sıkıntı yok. 1000 abone olursak ben ne zaman 1000 abone olursak, ha çok kışın ortasına falan denk gelirmiş, böyle arı alınmaz, götürülmez, getirilmez bir zamana denk gelirmiş. O zaman bahara arıların uyandığı bir zamana şey yaparız ama tarihi ileriye alırız ama onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. 1000 abone olduğumuz zaman ben kanalımdan da bir duyuru paylaşırım. Ondan sonra güzel bir çekiliş yaparız. Ondan sonra da arıyı kazanan kişi gelir alır. Ana arıları da kazanan kişilere göndeririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar abone olurlarsa kanala destek olmuş olurlar. Abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.